Habertürk canlı yayınında ekonomiyi konuşan konuklardan Cem Küçük, maaşına yapılan zamdan memnun olduğunu belirtirken, sunucu Kübra Par da sinyali çaktı. Türkiye'de uygulanan ekonomi politikaları, asgari ücrete yapılan zamdan önce Habertürk yazarları Nagehan Alçı, Nihal Bengisu Karaca, Sevilay Yılman ve Ebru Baki tarafından eleştirilirken Nagehan Alçı, gerçek enflasyonun %40 olduğunu söylemiş, maaşına %40 zam istemişti. Dün gece Habertürk TV'de Kübra Par'ın sunduğu Açık ve Net'te ekonomi gündemi de ele alındı. Programda mal ve hizmetlere yapılan zamlarla çalışan kesimin maaşlarına yapılan zamlar karşılaştırılırken, gazeteci Cem Küçük dikkat çeken bir çıkışta bulundu. Cem Küçük, şahsen çalıştığı kurumun kendisine %30 ila 35 civarında zam yaptığını ve bu durumdan memnun olduğunu dile getirdi. Bunun üzerine sunucu Kübra Par da gülümseyerek, "İnşallah," sözüyle karşılık verdi. Ayrıca programda DP vekili Semra Güzel'in PKK'lı terörist ile fotoğrafının ortaya çıkması konusu tartışıldı. Cem Küçük, Semra Güzel'in söz konusu fotoğraflarına tepki gösterirken Ersan Şen, buna kimin sebebiyet verdiğini sordu. Cem Küçük, Anayasa Mahkemesi'nin sebep verdiğini öne sürdü. Ersan Şen, konunun Anayasa Mahkemesi ile ne alakası olduğunu sorması üzerine Küçük, Barış akademisyenlerinin yayımladığı bildiri ile terör propagandası yaptığını fakat mahkemenin kararı bozmanın yanlış bulduğunu söyledi.